Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? En başarısızlık videolarına bakacağız. Bu kadar basitti. Ben Cemil Cem, kanalımın adı da Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Gördüğünüz üzere işte böyle şeyler var. Bak işte gördünüz mü? Çok garip düşüyorlar abi. Abo. Bu çok kötü bir şey bu arada. Oğlum ne oluyor lan? Bir şeyler havaya fişek patladı galiba. Abo kamera düştü lan. Kamera mı düştü? Oğlum ne oldu? Motor mu uçtu? Yok lan değil mi? Motorda bir şey yoktur inşallah. Abim kötü düşmüşsün, kabul et bunu. <laughs> Köpek bildiğin arkadan itti amına. Evet. Oo oğlum badminton oynuyorlar ha. Çok zevkli bir şeydir. Evet buradan oluyor motor. Hayır hayır. Gaza çek elini, çek elini. Elini çekemiyor, elini çek lan. Allah Allah, ama bu ilk motor süren herkes yaşar yani bunu. Elini çekmiyor sonuçta.
Yo, don't you. Yo.
Yo yo. Oha lan. Yavşağa bak nasıl vurdu. Hayır. Oo, kötü düşmüş ama olur bu da. Böyle şeyler de olur hocam. Güzel aynen. Mutlu oldum falan diyor. Mal lan, düşürdüğü şey mutlu diyor. Ne oluyor burada? Bunu görmedim. Aa, kıkırt diye bir ses geldi lan. Belinden geldi. Squat yapmanın problemleri hocam. Isınacaksın önce. Oo, lama sıçtı hocam. Sıçtı. Yaptı. Bildiğin lama sıçtı hocam. Böyle bir şey yok. <laughs> Böyle çok komik gelmiş lan. Ondan ne satayım, o neymiş? Ne oldu lan, ne oldu? Ne oldu acaba lan? Aa bu ne lan?
No, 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 Joe.
Sachi.
Don't, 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 don't.
Çocuk korktu lan. Palyaço bisikleti. Bu neymiş kanka, bu neymiş? Dolu yağıyor şu an. Oğlum ne olduğunu anlamadım orada lan, merak ettim ha. Aha! Tsunami çıktı. Tsunami çıktı. Çadırları aldı götürdü vallahi. Lan! Aa bu kırdı lan vazoyu. Bak bu çok zor oyun ha. Öküze biniyorsun, zor bu oyun. Harbi zor bak. Mal oradan nasıl düştün kanka sen ya? Ne oluyor burada? Evet. Salak ya, bir de gülerek düştü ya şu kayıktan. Çok iyi. Kanka. Kanka ne yapıyorsun kanka? Hayır hayır. Hayır. Hayır.
Abi adam bu ne koyayım, adam sarhoş mu lan? Ne oluyor? Acıtır. Acıtır. Lan ananı s**eyim. Hah tamam. Abu ocan yakar. Oğlum adamın kafasına basket topuyla şut çekti amık. Ya lan oğlum. <laughs> Lan düşme. Ah. Tamam kötü düşmemiş çok ya. Oğlum o ne lan? Kertenkele girmiş içeriye. Büyük bir kertenkele. Oğlum bir tekme atsanıza lan. Niye kaçıyorsunuz ama? Hop. Evet. <laughs> Çok iyi düşmüşsün ya reis. Evet. Geliyor şu an. Bu çok kötü düştü lan. Burada ne oldu? Ben burayı kaçırdım hocam. Ay çok kötü çarptı lan. Evet. Lan kaydırağa düşürdü amına koy. <laughs> Kaydırağa düşürdü. Aha maymun. Kuyruğa bak lan. Dude. Elmayı almaya gelmiş lan maymun. Hoppa. O var ya sırtı şu an yandı hocam. Ölümüne gitmiştir sırtı. Bayıldı. Lan düşme kanka ya. Düşme ya. Tamam geri topladı Allah'tan. <laughs> Dinozorla geldi. Hayır. Onun s**eyim lan çok kötü. Oğlum orada var ya giderdi ha. Ay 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 ay.
Abla yoruldun mu abi, ne oldu?
Kötü düşmüşsün. Telefon uçtu lan bir tane. Tabletmiş amına. Lan. Deve mi bu deve?
Ew. Hi, buddy. Oh my God.
Zürafaymış zürafa. Oğlum kötü düşmüş lan. Böyle itilirim oğlum. Arkadaşın lan o senin lan. Lan. Abim ne yapıyorsun abim? Sen iyi misin abim? Falan. Ananı satayım. Gitti değil mi o? Bir daha bulamaz onu değil mi? Yazık olmuş ama olur böyle şeyler hocam. Hayır çok kötü. Oğlum adam bowling topu gibi gitmiş. Herkesi devirmiş amına. Wow. <laughs> Adam korktu. Ananı satayım lan. Aa bak yine mutlu oldu tamam. Oha! Birisi arkaya uçtu bu arada. Ne diyor? Kahveli dondurma mı dedi, bir şey dedi de. Ananı satayım. Kral senin şansını s**eyim ya. Oğlum şelalede şöyle şeyler yapmayın bak ya. Yukarıdan su akıyor. Lan! Adam düştü bıraktı kendini yerde anasını satayım. Oha yılan mı lan o? Ananı dur yılana at oğlum, dur lan dur lan. Aç lan sileceği, sileceği aç burada, suyu muyu fulle. Yılan dans ediyor amına. <laughs> Bu nasıl yılan? Ve izlerken keyif almışsındır. Kafamın olduğu yerden kanala. Buradaysa benim attığım bir önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Adios amigos.